Şimdi Karadenizli misiniz?
Yok, Erzincanlıyım ben.
Erzincan neresinden?
Evet. Kemahlıyım.
Efendim bir sorumuz var. Ben sana geleceğim. Şu gençlere de soracağım. Kendinizi kaç yaşında hissediyorsunuz?
Ben ee, kırk.
kırk. Yaş kaç?
elli dokuz.
on dokuz yaşlık farkı hangi motivasyona kapatıyorsunuz?
Vallahi e, sabah erken kalkmaya, yeşillik çok yiyorum.
Oh! Benim kameramanım da sabah erken kalkar.
Evet.
Annesi uyandırır.
Evet.
Hemen kalkar.
Evet.
Sorumluluk bilinci olan bir çocuk.
Evet.
Kamerayı sallama.
Sabah erken kalktığında namaz kılıyor mu arkadaş?
Bu mu?
Hı.
altı yüz rekat namaz kılar.
Evet, Allah kabul etsin.
Eli kadın eline değmemiştir.
Allah kabul.
Öyle terbiyeli.
Onun için genç kalmış.
Evet.
Güzel. Evet.
Evet.
Evet. Başka?
Sorum şu. Mutlu musunuz?
Ee, mutlu değilim.
Niye mutlu değil?
Ama hamd ediyorum, şükrediyorum.
Tamam dedim. Abi ülkenin durumu nasıl? Vatandaşın. Geldik senin.
Ben şimdi sana ülkenin durumundan önce şöyle diyeyim. Sen şimdi e, algı yapıyorsun burada da onu söyleyeyim.
Tabii ki buyur. Ben algı yapmıyorum.
Yok yapıyor.
Sorunu.
Yok geleceğim.
Ne dilersen onu konuş. Kamerayı bile verebilirim bak.
Gel, gel, geleceğim, geleceğim sana şimdi.
Tamam. Buyur abi. Yayınlayacağım seni.
Şimdi kardeşim karnın aç mı senin? Şu anda.
Allah'a şükür. Çok.
Açsa karnını doyurayım.
Allah'a şükür.
Evinde suyun akıyor mu?
Bol bol.
Bu elektriğin var.
Bol bol.
Peki başına bomba yağıyor mu şu anda?
Allah'a şükür ya.
Ha işte bak şükür budur. Şimdi Almanya savaştık, savaştan çıktıktan sonra üretime başlarken sen burada şapka takmadığı için adam asıyordun. Değil mi? Ha, şapka takmadığı için adam asıyordun. Ee, alfabe değiştiriyordun burada. He, Allah'ın kanunlarını kaldırıyordun. İsviçre'den kanun alıyordun. İtalya'dan kanun alıyordun. Fransa'dan kanun alıyordun. Ondan sonra Almanya bizi niye kıskanıyor kardeşim? He, işte bak. Cumhuriyet kurulmadan önce Türk parasının değeri ne kadardı? Cumhuriyet kurulduktan sonra şu anki değeri ne kadar? Soruyorum sana.
Evet.
Hı? Ne kadar? Yani Cumhuriyet kurulmadan önce enflasyon diyelim yüzde birdi.
Peki bir sorum var.
Cumhuriyet kurulduktan sonra şu anda kaç? Yüzde seksen.
Sorum var abi size.
He, buyur.
Çok yakın bir gelecekten, üç ay, beş ay sonraki gelecekten umutlu musunuz? Fiyatlar düşer mi?
Düşeceğini zannetmiyorum. Neden onu da söyleyeyim sana. Kardeşim sen ne ektin de ne biçeceksin? Soruyorum sana. Sen şimdi elma ağacı diktin. Diyorsun ki buradan niye armut gelmiyor? Elma ağacı diktin kardeşim. Senin sistemin bu. Senin sistemin bu olduğu sürece bu sistemi kimse değiştiremez. Ben partici değilim, oy da kullanmam hayatta.
Sis- Sistem dediğiniz cumhuriyet.
Ama yok kardeşim. Sen evet. Sistemin bu kardeşim. Maalesef. Heh.
Susun. Sistemden kastınız ne?
Sistemden kastım şudur benim. Ben Müslümanım elhamdülillah. Yani Allah'ın hükümlerini kaldırıp yerine cumhuriyet denilen sistemi getirdiğin için bu hükümler. Ha sen şimdi, şimdi diyeceksin, diyeceksin ki Avrupa'daki kafirler neden böyle rahat yaşıyorlar? Deminki soruma gel kardeşim.
Mesela İsviçre'de de bir cumhuriyet var.
Ha.
Kore'de de bir cumhuriyet var. Kuzey Kore'de. Her ikisinin adı cumhuriyet. Birinde cumhuriyet tam anlamıyla uygulanırken İsviçre, Danimarka, Norveç huzur içinde yaşıyor. Kuzey Kore'de adam kesiyorlar.
Neden öyle? Onu da söyleyeyim sana.
Mevzu bence cumhuriyet değil, zihniyet.
Onu da söyleyeyim sana kardeşim. Onu da söyleyeyim. Çünkü Cumhuriyet'ten sonra eğitilen insanlar, yani e, okullarda verilen eğitimlerde hiçbir zaman Allah korkusu işlenmedi. Ama İsviçre'deki pardon İsviçre'deki öğretilen eğitimlerde dürüst olacaksın, yalan söylemeyeceksin öğretildi. Türkiye'de var mı kardeşim böyle bir eğitim? Yok. Müsaade edilmedi diyeyim. Müsaade, müsaade edildi. Şunu da söyleyeceğim. Türkiye'deki Müslümanların önündeki en büyük engel, yani şu anda dağınık ya Müslümanlar. Bir, partiler. İki, tarikatlar. Üç ve Diyanet Teşkilatı'dır.
Beklediğiniz şey ne? Mehdi tarzı bir şey mi bekliyorsunuz?
Hayır, öyle bir şey beklemiyorum. Müslümanların Allah Resulü'nün izinde gitmesi, başka bir şey değil. Kur'an ve sünnete göre yaşamaları.
Sizi yayınlayacağım.
Buyurun.
Fakat cumhuriyet konusundaki fikirlerinize katılıyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Bak ekmek verdin, ekmek et.
Tamam, sakin.
Kuru ekmek et.
Kuru ekmek yedin.
Kuru ekmek yedim. Vallahi yani benim Allah şükür ben durum öyle dört dörtlük değil ama geçiniyoruz.
Evet.
Kimse muhtaç değil ya böyle şöyle.
Dayıcığım, bugünkü sorumuz şu, siyaset konuşmamaya çalışıyoruz. Kaç yaşında hissediyorsun?
Ben ki altmış beş yaş, altmış yedi yaşındayım yani nasıl?
Yaşını hissediyor musun?
Ya ne işte diyorum, ben de seksen yaşında bir adamım gibi gösteriyorum kendimi.
Niye?
Yok, imkanlarımız dediğimiz gibi gıdayı alamıyoruz, istediğimizi yapamıyoruz. İstediğimiz her şeyimiz yok ya. Kim ne diyorsa alıyor, yedi buçuk milyon maaş alıyor. Benim evim kiram olsa ben nasıl geçineyim?
Evet.
Ben soruyorum sana.
Mutlu musun hayatta?
Hayatımda hiç mutlu olamadım.
Neden?
Ya ben bak Demirel geldi, Ecevit geldi, Türkeş geldi, rahmetli Özal geldi. Özal Allah ver, Erbakan Hoca da geldi.
Erbakan geldi.
Şimdi bunlar gelmiş. Ne ki neyine memnunum? Siyaset demek üçkağıtçılık demek. Siyaset demek cebini doldurmak demektir. Ben bir şey görmedim. Sen bir şey gördünse bana söyle.
Ben gencim henüz.
Ya yok sen gençsin. Yok yok. Vallahi bir şey görmedim. Adam diyor ki e, elli sene önce. Ya elli sene millet bak uzaya gitti. Uzada yer bulmadı, yine buraya indi.
elli yıl önce açlık vardı, kuyruk vardı.
Ya elli yıl önce ben ne diyeceğim? Ben elli yıl önce benim adam elli yıl önce başka ya elli yıl önce ne diyorsun ya? Sen bugünü düşün. Ben çevrene bak böyle. Millet ne iş yapıyor? Sen elli yılı ne düşünüyorsun ki?
Evet.
Millet akıllıdır, bir şeyler biliyor. Yok bir de Avrupa bizi kanıyor. Avrupa bizim neyimizi kıskanacak?
Dayı öyle dedi bak Almanya.
Ya neyimizi kıskanacak? Ne, ne, ne kıskanacak? Benim yeğenim Avrupa'da gel buraya. Aa, dayı diyor ben Edirne kapısını geçtiğim zaman ben diyor başka bir ülkeye gittim.
Niye?
Afrika gibi diyor.
Afrika gibi mi?
Ya diyor ben Avrupa'da yaşıyorum. Ne kimse bana bir şey böyle şşt, kimsin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun, kimse bir şey demiyor.
Burada trafikte korkuyoruz dövecekler.
<laughs> Ya trafik yok yok be kimse bir şey diyemez.
Bak kameramanı getirdim ki beni dövmesinler.
Sen gençsin, delikanlısın, yakışıklısın. Kimse seni ay canım ben ağlama.
Dayım kendine iyi bak. Nerelisin?
Ben Diyarbakırlıyım hemşerim.
Neresinden?
Ha, Ben her tarafından, her taraf, he, hepsinden.
Neresinden? Neresinden? Diyarbakır'ın neresinden?
Ben, ha, öyle sen, yapma ya.
Kendine iyi bak.
Bunlar, ben de seni seviyorum canım benim.
Merhabalar. De- Dedem nasılsın?
Elhamdülillah, Allah razı olsun.
Gel şöyle gel gel.
Ha ben ezan okuyacağım, ben gideyim.
Ya dur namaz namaz kaçma.
Ez, ezan. Ha.
Şey yaparsın.
Ha.
Kaza edersin.
Evet.
Dayıcığım yaşın kaç?
Yaşım seksen yetmiş dokuz.
Kaç hissediyorsun?
Efendim?
Kaç hissediyorsun?
Elhamdülillah, buna da şükür.
Yaşını hissediyorsun.
Evet.
Mutlu musun?
Elhamdülillah.
Mut.
Bu tırşık, bu tırşıkçıdır ha, buna dikkat et ha.
Ha.
Estağfurullah.
Vallahi tırşıkçıdır.
<laughs>
Bak vallahi diyorum.
Tamam.
Vallahi Allah'ın
Ben lan git.
Tırşıkçıyı biliyorum dur. Dayı bu mutlu değilim diyenler niye mutlu değil?
Ya ben bu ben otuz senedir bunu tanıyorum.
Ben mutluyum elhamdülillah.
Bu tırşıkçıdır.
Yalan söylüyor bu evlat. Bu yalan söylüyor.
Tırşık.
Bizim memlekette Diyarbakırlara sor tırşıkçı nedir onlar biliyor.
Biliyorum tırşıkçıyı.
Ya yalan söylüyor, yalan.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi kendine iyi bak.
Allah razı olsun.
Yayınla ha.
Hadi kendine iyi bak.
Allah bugünümüzü başka günlere göstermez, burada da etsin.
Amin. Ver elini öpeyim.
Hadi sağ ol.
Hadi kendine iyi bak.
Ya öpme.
Hadi, hadi iyi günler
Eli öpsün
Hadi
hadi.
zaten.
minnoşum.
Hadi.
Bu hadi dur hadi. Hadi.
Kadını alıyoruz Kadir.
<laughs> Hadi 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 canım.
Kavga etmeden gidin de.
Yok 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 o benim ar benim komşumdur, yabancı değil.
Az kaldı bir yarım saatte alıp kaçacağım.
Onu ben nazım geçiyor.
Kendine iyi bak.
Hese dönümümdür. Yayınlasın.
Tamam.
Ha canım benim kendine.
Hadi git de ben başkasını alayım.
Bize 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 tırşıkçı, tırşıkçılar biliyorsun değil mi?
Biliyorum ben Urfa'da yaşadım.
Ha mesela.
Urfalılar da tırşık.
Allah'a emanet ol canım benim.
Merhaba.
Merhaba.
Böyle alalım. Anne. Efendim sorumuz Anne. Şu. Kaç yaşında hissediyorsunuz?
Ee, yirmi altı yaşındayım ama bir elli altısı var.
Neden elli altısı var? Bu otuz yaşlık acı nereden geliyor? Şöyle alalım lütfen.
Hı. Ee, şu an bence ülkede yaşayan herkes ya da şöyle söyleyeyim, hiç kimse kendi yaşında hissetmiyor.
Evet. Evet.
Bakın etrafımızda on beş on altı yaşında çocuklar var. Eminim onlar da yirmi altı hissediyordur. Yani herkesin geçim sıkıntısı, e, ülke gündemindeki kaos. Bir şekilde kimse rahat nefes alamıyor.
Alamıyor.
Evet, alamıyor.
Umut var mı?
E, umut yok.
Neden umut yok?
E, çünkü kendi içimizdeki kaos bitmiyor ki bir umut e, yeşertelim. Bitmiyor.
Efendim videoların altına yazacaklar. Ben onlar yerine sorayım size. Oyu kime verdin?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Birazcık şaşırdım ben. Neden peki Cumhuriyet Halk Partisi?
E, çünkü mevcut yönetimle olmuyor artık.
Değişmeli dedin.
Evet.
Mutlu musunuz? Çocuk var mı? Evli misiniz?
Çocuk var, evet.
Kaç yaşında?
İki tane çocuğum var. Biri dokuz, biri bir.
Çocuğunuzun geleceğinden emin misiniz?
Mevcut yönetimde değilim.
Değilsiniz.
Evet.
Siz, eşiniz ve çocuklarınız trafikte giderken asayişten emin misiniz?
Değilim.
Size bir teklif. Malınızı, mülkünüzü, arabanızı buradan bırakın. Avrupa'da size asgari ücret veriyorum. Eşinize ve size çoluğu çocuğu alıp gideceksiniz. on yıla gelmeyecek.
Gitmem.
Neden?
Çünkü burası benim vatanım.
Gitmem diyor.
Burayı düzeltmek bizim hedefimiz. Burada bir değişiklik yaratmak.
Evet.
Burayı daha güzel hale getirmek. Buradan kaçıp kurtulmak değil ki, emin olun o en kolayı.
Evet.
Evet.